Bir dakikalık saygı duruşu.
Selamünaleyküm. Maşallah yoğunluğumuz had safhada. Cümleten hayırlı muhtarlar günümüz kutlu olsun diyelim. Hayırlı olsun. Allah hayırlara vesile kılsın. Sizlere de güzel hizmetler yapmayı nasip etsin inşallah. Dernek olarak nasıl gidiyoruz? Dernek başkanımız nasıl? Herkes üye mi derneğe? İyi, güzel. Bir birlik, ahenklik var o zaman.
Gayet güzel.
Günümüzde sivil toplum kuruluşları e, bazı yerlerde keskin çalmakta, geçim
Teşekkür ederim. on dokuz Ekim bugün dördüncüsünü kutlamakta olduğumuz Muhtarlar Günümüz pandemi kuralları içerisinde kısıtlı imkanlarla, kısıtlı sayıdaki kişilerin katılımıyla gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Atatürk Parkı'ndaki etkinliklerimizde Atatürk büstüne çelenk koyma, arkasında saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı yaptıktan sonra derneğimiz binasına geçtik. Derneğimiz binasında Sayın İlçe Kaymakamımız, İlçe Belediye Başkanımız, daire amirlerimiz, İlçe Jandarma Bölük Komutanı, İlçe Emniyet Müdürü ve diğer köy muhtarlarımız, merkez muhtarlarımız katılımda bulundular. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık. Pandemi nedeniyle görkemli bir şekilde kutlamaları yapamadık.
İnşallah ileriki yıllarda daha görkemli, daha katılımcı bir şekilde Muhtarlar Günümüzü kutlarız. Çok teşekkür ederim ben sizlere basın olarak. Her şey gönlünüzce olsun. Tekrar muhtarlarımızın Muhtarlar Günü'nü kutlarım.
Sizin dediğiniz, dediğiniz gibi on dokuz Ekim e, Muhtarlar Günü'nün dördüncüsünü kutlamaktayız Şuhut Muhtarlar Derneği olarak. E, Muhtarlar Dernek Başkanı'nın da ifade ettiği gibi pandemi kuralları çerçevesinde e, bu yıl geçen seneye nazaran biraz daha sönük kutlamak zorunda kaldık. E, biz muhtarlar e, demokrasinin temel taşları olarak gösterilmekteyiz. E, malum bir tarafımız devlet, diğer tarafımız millet. Bu ölçülerde vatandaşlarımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü dolayısıyla e, ilçe kaymakamımız, Şuhut Belediye Başkanımız e, ayaklarına sağlık.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, Belediye kaymakam, kaymakam e, belediye başkanımız, e, belediye başkanımız, ilçe jandarma komutanımız ve mülki daire amirlerimiz ve muhtar arkadaşlarımızın hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum geldikleri için. Ben ileride pandemi dolayısıyla bu anlama günü biz kısıtlı olarak kutladık. İnşallah ileriki dönemlerde de daha geniş kapsamlı düşünüyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle e, arkadaşlarımla bir arada böyle bir kutlu günde bir araya gelmekten e, çok neşeliyim, mutluyum. E, böyle bir günde e, ilçe kaymakamımız Sayın Erkan Kaçmaz, belediye başkanımız Recep Bozkurt, ilçe jandarma komutanımız Hasan Yassıkaya ve emniyet müdürümüz e, bizlere beraber oldular. Muhtar arkadaşlarımız katıldılar. E, misafirlerimiz katıldılar. Onun için e, hepsine ayrı ayrı en kalbi şükranlarımı sunuyorum. E, tabii pandemi dolayısıyla arkadaşlarımızın da ifade ettiği gibi e, detaylı bir şekilde toplanamadık, bir araya gelemedik, çeşitli etkinlikler yapamadık ama inşallah bundan sonra e, böyle bir günde e, bir araya geleceğiz. Daha güzel, daha başarılı e, günlerle beraber inşallah beraber olacağız. Bu nedenle e, bundan sonra muhtar arkadaşlarıma başarılar diliyorum. E, muhtarlarımız e, işlerin, nizamların, kanunların verdiği yetkilerle e, halkına, halkını bilgilendiriyor. Bu kanun ve nizamların işlemesinde bu yerel yönetimin çok büyük önemi ve fonksiyonu var.